Bu video Haydar Kerrar Hoca Efendi'nin havas ilmi üzerine yazmış olduğu kitap ve makalelerinden hazırlanmıştır. Taha suresinin fazilet ve havası. Kur'an-ı Kerim'in 20. suresi. Mekke'de inmiş olup Şamlıların sayımı ile 140, Basralıların sayımı ile 132, Küfe alimlerinin sayımı ile 135 ayetten ibarettir. Surenin kelimeleri 1641 adet, harfleri 5242'dir. Hurufu mukatta ile başlayan surelerdendir. 130-131. ayetleri Medine'de inmiştir. Bu sureye Suretül Kelim ve Suretül Musa denmiştir. İbn Abbas ve Cabir İbn Abdullah'tan rivayete göre sure Meryem suresinden sonra ve Hazreti Ömer'in Müslüman olmasından önce inmiştir ki Hazreti Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmeye giderken kız kardeşinin ve eniştesinin Müslüman olduklarını haber alıp onlara gittiğinde okuması için kendisine verilen işte bu Taha suresi olmuş ve bunları okuyan Ömer'in kalbine rikkat gelip hidayete ermişti. Bu sure Hazreti Peygamber'e hitapla başlayıp yine ona hitapla son bulmaktadır. İki harften ibaret olan Taha sözcüğü müteşabih ayetlerden olup gerçek anlamını ancak Allah bilir. Ama alimlerin çoğunluğuna göre Taha kelimesi Resulullah'ın isimlerinden birisi olması hasebiyle ve surenin Efendimiz'e hitapla başlamasından dolayı Taha kelimesinden kasıt Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Nitekim Efendimizin bir ismi de Taha'dır. Bu surede genelde şu konulardan bahsedilir. Allah Teala'nın birliğini, kudret ve büyüklüğünü, hakimiyetini beyandan ve Resul-i Ekrem'i teselli ederek onun başarılara kavuşacağını kendisine müjdelemekten ibarettir. Hazreti Musa'nın da ibret verici olan kıssasını, yüksek mevkiini, muvaffakiyetlerini genişçe izah etmektedir. Firavun'un helakini, İsrailoğullarının selamet sahasına kavuştuğunu ve bazı cahilce hallere cüret göstermiş olduklarını da bildirmektedir. Adem Aleyhisselam'ın kıssasına ve şeytanın aldatıcı hareketlerine de işaret buyurarak bütün insanlığı uyanmaya, düşünmeye, hakiki geleceği temin etmeye çağırmaktadır. Surenin fazileti ile ilgili hadisler. Hazreti Peygamber'den rivayet edilen bir hadiste anlatıldığına göre Taha ve Yasin surelerini işiten melekler şöyle demişlerdir. Bunların kendilerine gönderileceği ümmete ne mutlu. Bunları taşıyan gönüllere ne mutlu. Bunları okuyan dillere ne mutlu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, her kim Taha suresini okumaya devam ederse kıyamet günü muhacir ve ensarın sevabı verilir. Surenin havvası. Bu surede havas eserlerinde özelliklerinden fazla bahsedilmeyen surelerdendir. Bu surenin şahsımın tespit ettiği özellikleri ise şunlardır. 1. Taha suresi malumunuz hurufu mukatta ile başlayan surelerdendir. Bu hurufların ve surenin mahlukat üzerinde ve ruhaniyet üzerinde etkisi çoktur. Sır ehli alimler bilsinler ki Tasin, Tasin Mim ve Taha hurufu mukattaları hayvanlar, cinler alemi ve mahlukatta tesiri çoktur. Bu sebeple ruhaniyet ve maneviyat ilimleriyle meşgul olanların özellikle bu sureleri okumaya devam etmeleri o alemlerdeki etkilerini artıracaktır. Yine özellikle Ricalullah içinde Mahlukata karşı görevli olan ricaller özellikle manevi alemlerde, hayvanlarda isyan eden, emre itaat etmeyenlere karşı bu surenin 111 ayetini okursalar o ruhaniyet varlıkları ve hayvanlar itaatkar olurlar. 2. Bu sureyi devamlı okuyanlar hayvanlardan gelebilecek zararlara karşı korunurlar. Özellikle çiftçilikle uğraşanların, mallarının, ürünlerinin hayvanlar tarafından zarara uğramasından korkanlar, ürünlerinin üzerine bu sureyi okursalar, ürünlerini zararlardan korumuş olurlar. 3. Yine özellikle vahşi sürüngenler, yılan, çıyan, akrep ve benzeri hayvanların zararlarından korunmak için de bu surenin okunması çok faydalıdır. Vahşi bir hayvanla karşılaşıp korkanlar, o hayvanın üzerine bu surenin 111. ayetini okursalar o hayvan kişiye zarar vermez. 4. Bu sureyi 21 defa okuyanın kader kısmeti açılır. Cuma geceleri okumaya devam eden kadın ve kızın nasibi çabuk açılır. 5. Bir türlü evlenemeyen, kısmeti kapanmış ve hayırlı bir şekilde evlenmeyi isteyenler bu sureyi 21 defa ve Fecir suresini 7 defa okurlarsa hayırlı bir kısmetleri çıkar. Yine evlenmek isteyenler bayansa 21 Taha ve 7 Fecir suresini bir miktar suya okusunlar ve o suya kına karıp ellerini kınalasınlar ve hacetleri için dua etsinler. Biiznillah kısmetleri çıkacaktır. Bu uygulama mücerreptir. 6. Her türlü cilt hastalıklarında egzama, sedef, alaca, geçmeyen çıbanlar, sivilcelerde Şuara suresi ve Taha 105-107 ayetlerini, Fatiha, Amene Resulü, İnşirah, Felak ve Nas surelerini okumak veya suya okutarak suyunu hem sürünmek hem de içmek şifalıdır. Yine bu sureler şifa ayetleriyle beraber de okunabilir. 7. Açık seçik konuşmak için ve kekeme olanlar için gerek çocukların gerekse büyüklerin iyi, açık ve seçik konuşmaları, kekemeliklerinin gitmesi için Fatiha suresi, Bakara suresi 255. ayet, Taha 25-28 ayetleri, Ali İmran 46, Meryem 29-30 ayetleri, Enbiya 79-80 ayetleri, Fussilet 11. ayeti ve Alak suresinin tamamını temiz bir cam bardağa, tabağa veya zaferan ve misk ile bir kağıda yazıp hastaya içirilir. Ayrıca bu ayetleri büyük olanlar yani kekeme hastalığı yaşayanlar eğer büyük kişilerse kendileri günlük okumaya devam ederlerse biiznillah sıkıntıları zail olur. Okunacak ve yazılacak ayetler sırasıyla aşağıda verilmiştir. Bu sure ve ayetleri korkudan ansızın dili tutulanlara da uygulanabilir. Okunacak ayetler bunlardır. 8. Yine bir kadına veya erkeğe talip olunsa, evlenmek niyetiyle Duha suresini 40 defa, Taha suresini 11 defa ve Fecir suresi 7 defa okunup dua edilirse haceti reva olur. 9. Papaz büyüsü ve her türlü büyü ve sihir için yol kenarlarında, dağlarda bulunan çeşmelerden ve kaynak kuyu sularından 7 adet farklı yerlerden su alınır ve bu sular karıştırılır. Daha sonra 72 Fatiha suresi, 313 Ayetel Kürsi, 111 Besmele, 21 Tekvir suresi, 21 kere Taha 67, 68, 69 ayetleri, 34 ve Duha suresi ve 17'şer defa Felak Nas sureleri bu çeşmelerden alınan suya okunur. Bu suyu 7 gün hasta içer ve 7. gün bu suya kaya tuzu ilave ederek gusül abdesti alırsa biiznillah büyü kalmaz. 10. Yine kırlarda çıkan sarı çiçekli bir bitki olan sütleğen otunun beyaz akan sıvısından bir miktar sihire sürülse ve İnşirah suresi 21 defa, Taha 105, 106, 107 ayetleriyle beraber okunsa sihir ve çıbanlar geçer. Aynı uygulamayı asma ağacının suyuyla da yapabilirsiniz. Asma ağacının suyu da sihir ve yaralara faydalıdır. 11. Herhangi bir hayvandan yılan, köpek, akrep vesaire korkan veya tiksinme yaşayıp da vücudunda sihir, ürtiker tarzı döküntüler başlayanlar ve bu korkunun şiddetinden belli zamanlarda bayılmalar, göz kararmaları, sanrı, halüsinasyon yaşayanlar. Böyle olan kişiler Yasin ve Taha surelerini 3 gün üzerlerine okusunlar. Ayrıca 7 Yasin, 7 Taha suresini bir miktar suya okuyup o suyu bu tarz sıkıntılar yaşayanlara içirebilir. 12. İsminin baş harfi Mim ile başlayan, mesela Mehmet, Meryem, Mualla, Metin gibi kişilerde vücutlarında ve özellikle sağ taraflarında sebepsiz ağrılar, sızılar varsa veya epilepsi hastalığı, vertigo, şizofren, bayılmalar, kasılmalar, aşırı uyku, aşırı yemek yeme, sindirim problemleri, bağırsak rahatsızlıkları, basur, tansiyon, sıklıkla titreme, ateşlenme gibi durumlar varsa bu durumun manevi sebebi kabristan, dağ, çöplük, su kenarları, mesire yerleri gibi yerlerde bir cin alametine uğramıştırlar. Bu tarz kişilerin üzerlerine bir miktar suya Ayetel Kürsi, Meryem, Şura, Taha, Yasin, İhlas, Felak ve Nas sureleri okunmalı ve içirilmelidir. Ayrıca bu okunmuş suda mutlaka alınıp gusül aldırılmalı, en az 21 gün bu suyu içirmelidir. Bitki çayları, üzerik, papatya, lavanta, ut, sidir ve benzeri içirilmeli ve suları bu okunmuş suyla hazırlanmalıdır. Eğer bunlar düzgün yapılırsa bu tarz sıkıntıları olanların sıkıntıları biiznillah kaybolur. 13. İsminin baş harfi S ile başlayanlar. Mesela Sabit, Sena, Servet, Saniye gibi kişilerde ansızın sebepsiz vücutlarında veya boğazlarında bir ağrı, bir sızı başladıysa ve bunun etkisinden dolayı iştahsızlık, halsizlik, solunumda sıkıntı başladıysa böyle olan kişiler 3 gün aç karnına bal şerbetiyle beraber Meryem 1-4 ayetlerini ve Taha 1-4 ayetlerini ve Felak Nas surelerini 21 defa okusunlar veya okutsunlar, içsinler. Biiznillah sıkıntıları kaybolur. 14. Taha suresi 108-112 ayetlerini mübarek ve hayırlı bir günde yazıp sağ kolunda taşıyan düşmandan emin olur. Kimseden kendisine zarar gelmez, muhafaza olunur. Yine düşmanları olanlar bu ayetleri günlük okumaya devam ederlerse korunurlar. 15. Sebepsiz yere ortaya çıkan şiddetli dalak ağrısında Taha suresi 105 ayetini bir miktar temiz kağıda 10 adet ayn, ve 5 adet F harfiyle beraber yazıp bu yazıyı bir miktar elma sirkesinde veya elma sirkesi ve bal karışımında bekletip yazılar silinmeye başlayana kadar bekletip sonra sabahları bu sirkeden aç karnına içirilirse ağrıları kaybolur. Eğer ilk içtiğinde ağrı kaybolmazsa ağrının durumuna göre 7 sabah devam edip uygulanabilir. 16. Ağızda çıkan yaralar ve ağrılar için Taha suresi 1-3 ayetlerini bir miktar kekik çayına 11 defa okuyup sabah ve akşam içerlerse veya gargara yaparlarsa ağrı kaybolur. Aynı uygulamayı karadutla da yapabilirsiniz. 17. Sihir, büyü, haset ve nazardan korunmak için Taha suresinin 65-70 arası ve 97-98 ayetlerini okumak faydalıdır. Haset ve nazarlarda bu ayetleri nazar ayeti ve ayetel kürsü ile beraber okumak daha faydalıdır. 18. Hafıza kaybı, unutkanlık, ilmin artması, duyduklarını unutmamak ve hemen ezberlemek için bu surenin 114. ayetini devamlı okumak çok faydalıdır. 19. Bu surenin 1-8 ayetleri hirz olan ayetlerdendir. Korku anlarında veya korkulan şeylere karşı okunursa faydalıdır. Özellikle ayetel kürsü ile okunması daha faydalıdır. 20. Sihir ve büyü yapıldığı için sanrı, halüsinasyon ve hayal görenler Taha suresinin 66-69 ayetlerini devamlı okursalar hayal görmezler ve biiznillah sihrin etkileri kaybolur. 21. Sara hastası olanlar ve aşırı korkudan dolayı bayılanların üzerine Kur'an'daki hurufu mukattalardan olan şu dua okunursa sıkıntılarından kurtulurlar. 22. Kötü ahlaklı olan birinin ahlakının güzelleşmesi ve hidayete ermesi için bir miktar suya Taha suresini 21 defa okuyup, her okuduğunda bu surenin 135. ayetini en az 7 tekrarla okuyup, sureyi tamamlayıp o suyu ahlakı güzelleşmesi istenen şahsa en az 21 gün içirilirse biiznillah huylarında güzelleşme başlayacaktır. 23. Tasavvuf ehli olup sülüke girmiş bir salik, nefsi mülhime makamında duru görü açılırsa ve korkulu şeyler görmeye başlarsa, özellikle de zikirleri ve ibadetleri anında bu tarz görselleri sıklıkla görürse, bu surenin 111. ayeti devamlı okursa o görseller kaybolacaktır. 24. Yine maneviyat ilimleriyle meşgul olup duru görü yeteneği olanlar, şeytan ve nefslerinin onları aldatmak için gösterdiği sanrı, halüsinasyon ve imgelere karşı bu ayeti devamlı okursalar, o vesvese ve görseller kaybolacaktır. 25. Havas ilimleriyle meşgul olup kişilerin manevi sıkıntılarına çare olanlar, baktıkları hastalarda sihir ve büyü yapılmış olanlarda, gerek cinlerden gerek insanlardan kaynaklı yapılmış büyülerde o sihircilerin sihirlerini ve o bakan hocaya gösterecekleri aldatıcı görsel ve bilgileri iptal etmek için bu Taha 111 ayetini ve Bakara 163 ayetini devamlı okursalar o aldatıcı bilgiler kaybolacaktır. Özellikle cinlerin ve şeytanların gösterdiği görsellerin, imgelerin iptalinde bu ayetler çok faydalıdır. Gaflet etmeyin. 26. Bu sureyle yapılabilecek muhabbet ve celp uygulamalarını sakıncalarından dolayı ve şer'en caiz olmadıklarından dolayı burada beyan etmiyoruz. 24.
Seyr-i sülükte salikin vahdaniyet tecellilerine ve fena haline bir an evvel mazhar olması için Taha 111 ayeti Kur'an'daki diğer vahdaniyet ayetleriyle beraber devamlı okunmalıdır ki maksat hasıl olsun. Diğer ayetler Ayetel Kürsi ilk giriş ayeti ve Ali İmran 1. ayeti, Bakara 163, En'am 79, Tövbe 129, Rad 30, Taha 8, Haşr 23-24, Hadid 1-4, Müminun 116, Kasas 88, Mümin 65, Duhan 8, Müzemmil 9 ayetleri ve İhlas Suresi. 27. Taha Suresi de riyazeti olan surelerdendir. Naehillerin eline geçmemesi için ve sakıncalarından dolayı burada riyazet ve görevli hadimlerinin bilgileri verilmemiştir. 28. Bu surede İsmi Azam olan isim de mevcuttur. Aleni ve üstü kapalı olarak Rabbimizin 26 ismi geçmektedir. Allah Celle Celaluhu, Halık, Rahman, Hu, İlah, Rab, Basir, Semi, Selam, Hüda, Hadi, Muti, Alim, Caal, Fatır, Baki, Gaffar, Muhit, Hay, Kayyum, Hak, Melik, Müteal, Rezzak, Vehhab, Vacid, Ehad isimleridir. Özellikle Vehhab ve Vacid esmaları Taha hurufu mukattasıyla aynı değerde ve içeriğiyle ilişkilidir. Hak'tan bir haceti olanlar hacet namazı kılıp bu sureyi okuyup surede geçen bu isimleri kelimelerinin adeti olan 1641 defa zikredip istekte bulunurlarsa hacetleri reva olur. 29. Bu sureyi her gün okumaya devam edenler mahlukat tarafından muhabbet ve sevgi görürler. İnsanlar arasında sözü dinlenir olurlar. İnsanlara hoş ve şirin gözükmek isteyenler özellikle bu sureyi okurken 39. ayete gelince bu ayeti en az 7 tekrarla okuyup sureyi tamamlarsalar, bu şekilde okursalar maksatları hasıl olur. 30. Açlık ve susuzluk zamanlarında bu sureyi okumak susuzluğu giderir. Kişinin vücut direnci tekrar artar. 31. Zamanımızın küresel çeteler ve şeytani güruhlarca yapılan sihir yöntemlerinden olan algı, zihin kontrolü ve subliminal uygulamalara karşı zihinleri ve akılları korumak için de bu surenin okunması çok faydalıdır. Özellikle ergenlik dönemindeki çocukların bu tarz içeriklerden korunması için çocukların üzerine ara ara Ayetel Kürsi, İhlas, Felak ve Nas'la beraber bu sureyi okumak çok faydalıdır. Allahu alem bissevab.